Arkadaşlar <clears throat> Komik Ale'nin ikinci bölümü iyi seyirler. Şunu da şuraya koyayım. Tam ay elimde kaldı ya. Ruju da şuraya koyayım. Hani bugün tatil, herkes istediği gibi uyuyabilir. Ama benim karnım çok aç. Of ya, abla oldum ama yemek yapmayı öğrenmedim. Neden acaba? Şimdi kendime bunu sorup sorgulayacağım. Neden yemek yapmayı öğrenmedim? Neden? Acaba yemek yapmayı öğrensem? Düşünüyorum. <laughs> Ben bari şuraya geçeyim. Ay. Ay ben abim uyan. Yok ya, bugün okul yok, doğru. O zaman ben de biraz bilgisayar oynayabilirim. Çünkü kendime ilk defa bakım yapacağım. Şu bilgisayarımı alayım ben. Yani abimin bilgisayarını biraz kızacak ama ben de Minecraft oynamayı seviyorum. Ama bana annem bilgisayar almadı. Şuraya geçeyim. Orada oynayayım. Açayım şunu da. Abi ne yapıyorsun? İyiyim kardeşim. Ay düz duramadığım için. Minecraft oynayacağım ben. Abin kızar. Ama ya ben de oynamak istiyorum. İh karışmam valla. Anne. Anne. Ya ne oldu ya? Ne oldu? Anne kalk artık hadi ya. Kızım ne oldu? Ay, ne oldu? Bugün teyzemlere gideceğiz. Haberin olsun. Ah, doğru. Ah, karayı. Kara inci miydi, siyah inci mi? Siyah inci. Heh, siyah inci teyzemlere gideceğiz. Doğru bugün. Ben bu ara saçımı tarayayım, ruj süreyim bir şeyler. Kardeşlerine, abinlere bir şeylerine uyandır. Tamam. Kardeşim hadi kalk. Ya dur bir uyu şurada ya. Kardeşim. Of abla balkona gitsene sen ya. Benim uykum var. Kardeşim dedim. Kardeşim dedim. Abla bak sinirimi bozuyorsun. Defol şuradan. Ay, elimin avucu yanıyor. Anne elim yandı. <laughs> Şuraya oturacağım. Teyzemlere gidecektik. Oley! Ay düştüm. Ay bu ne be? Yatağımı toplayayım. Erkeğim ama yine de anlayışlı bir erkek. Anam o yüzden beni doğurdu. <laughs> Ben geldim. Millet hoş geldin. Hoş geldin canım. Hoş bulduk anne. Kardeşim ne yapıyorsun? Minecraft oynuyorum. Abimin bilgisayarı. Ama canım sıkıldı. Ne buluyorlarsa artık Minecraft'ı. Çık şuradan anne ya. Ben de abimleri uyandırayım. Abi kalk. Anne ben senin yatağını toplayayım. Yok yok ben toplarım. Bir şey baktım sadece. Yemek var mı diye evde. Ya teyzemlere şey misafirliğe gideceğiz ya. Yemek götürürdük en azından. Üh, tamam. Topladım ben. Oturayım şöyle azıcık. Siz yapacak hazırlanırsınız hadi. Halıyı düzeldim ben. Hadi ben kardeşlerimi kaldırıyorum. Tamam oğlum. Kardeşlerim kalkın. Hadi kalkın. Ya ne oldu? Ay. Ay kalk şuradan ya. Of! Yatağım ne ara buraya geldi ya? Heh, kalk artık hadi. Ya neden? Uykum var benim hala. Üf, teyzemlere gideceğiz. Oley be, bugün teyzemlere gidiyorduk. Ben hazırlanıyorum. Ne? Gıcık teyzemlere gidiyoruz. Kalk. Benim ismim saçlı, gıcık değil. Of! Keşke çocuk olmasam. <laughs> Ama boş ver. <laughs> Ama boş ver. Kardeşim kalk. Kalk. Defol. Ya anne abime bir şey söyle. Şikayetçi gel buraya, seni döveceğim. Hep bunu istemişimdir. Boş ver. Hadi pamuk şeker. Hadi. İsmi neydi? Pufti. Pufti kalk. Sen de. Leyla sen de kalk. Kızıl sen de kalk. İnsan bir düzgün kaldırılır ya. Ne yapıyorsunuz? Of, masada oturacağım. Yemek var mı? Ben yemek için okey. Siz oturun. Aa, ben hazırlanacaktım. Açayım gel. Ben abimleri kaldırmaya çalışıyorum. Anne abim hep beni döverek kaldırıyor. Ben küçükmüşüm diye bana öyle yapıyor. Of oğlum. Şikayet duymayacağım demedim mi? Ama anne ya. Kardeşim de dövülmeyi hak ediyor. Of ben seni böyle bir güzel döverim şimdi. Ya! Öf ben yatağımda oturacağım. Üf, ben de halıda oturacağım. Hadi kalkın dedim. Öf ne oldu ya? Abi kalksana ya hadi. Ah kardeşimi kaldır. Kalk.
Bizim mahallede en büyük deli sensin sanki. Açaya dur. Ya ne yapıyorsun? Açaya bak, sinirimi bozma benim. Ya çocuklar kavga etmeyin. Ayırırım sizi öyle. Ya uf of. Ablamla biz süsleneceğiz bugün. Aman süslenin. Ben de Minecraft oynayacağım. Ay, yo, Minecraft, Minecraft. <laughs> Ben hazırım zaten. Benim de tokalarımı verin. Ya veririz, tamam dur. Şunları kaldıralım bir. Tamam. Şimdi ben şu tokayı alacağım. Ay, tokayı alamadım. Tokayı alacağım. Ben de şu tokayı. Ben de şu tokayı verir misiniz? Sana toka maka yok ama şu tokayı. Dedim ben sana. Ben ya da teyzemle gittim de tek başıma gideceğim. Şu tokayı bana verin. Bana da toka, bana da, bana da. Hangi tokayı istiyorsunuz? Ben bu tokayı. Ee, işte ben de şu kral şapkasını. Aman hiç de sana güzel görev değil. Ya sus ya. Sen asıl kendine bak. Ha, ben çok mutluyum bir kere. Öf çocuklar kavga etmeyin, hadi kapatın şunu. Kapattık. Şu tokayı da takayım ben. Ay. Tamam, galiba güzel oldu. Evet. Saçımı tarayacağım yeter. Yok, saçım zaten taralı. Heh, tamam. Çocuklar ben hazırım, hadi siz de hazırlanın. Yok ya da ben bunu takmayacağım. Ben şunu takacağım. Pufti çıkar şunu Allah aşkına ya. Ya! Ya al şu pembe şeyi, tamam. Teşekkürler. Teyzemle gittim de güzel görünmem gerek. Uf, pufti, uf. Şunu da takayım ben. Uf, kulağıma. Tamam. Ben de taktım. Ana gidiyoruz mu? Gidiyoruz hadi. Hadi herkes hazırsa gidiyoruz. Arkadaşlar güle güle. Hadi bay bay. Uç, ben de şunu kapatayım. Ben de gidiyorum. Oley. Ben de geliyorum. Öf, şuraya gel.
Kapıdan çıkın hadi. Tamam anne bekle geliyoruz. Of! Şu yatağı da at şuraya. Tamam. Çıkabileyim. Evet. Öf ya hadi gel biz de gidelim abi. Öf. Boş ver ya. Öf, biz de gidiyoruz hadi. Eh, biz de geliyoruz. Ben de kardeşimin tekniğini deneyeceğim. Bir, iki, üç. Oh. Ablam hem yere yapıştı hem de gitti. Ben de yapacağım. Arkadaşlar abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dakika kızım ben de geliyorum. Tamam anne bekliyorum. Bye. Ay her yeri döktüm ya yine. Anne!